Anne baba anne baba bana bunu alır mısınız? Bakın aynı gerçekçi gibi.
Murat şu bebeklere bak. Aynı gerçek gibi. Dur bakayım. Ay şuna bak.
Ya bir sürü para ben alamam.
Çok güzelmiş ya.
Her dakika her dakika bir şey istiyorsun ya.
Murat alalım mı? Elif ben çok beğendim.
He- Hayır ya her dakika her dakika bir şey istiyor alamam ya.
Of ya. Size küstüm.
Yine küstü yine küstü. Ne? Ciddi misin?
Elif.
Elif bu sefer bunu ben istemiştim anneciğim.
Anne.
Bak geldi.
Elif. Al.
Ay aç bakalım Elif Sinem aç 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 aç. Ay pembe kutu da geldi. Kız çocuğu mu yoksa?
Dur. Aa.
Ben alacağım.
Allah'ım. Bu ne gerçek gibi aynı. Şuna bak doğum belgesi de var.
Evet. Aç bakayım Elif.
Aman Allah'ım al sana kardeş Elif. Al sana kardeş.
Bizi de var.
Ana gerçek baksana.
Emziği de varmış. Bakayım şuna. Kız çok güzelmiş bu bebek. Elif al sana kardeş. Hadi isim koyalım buna. Adı ne olsun?
Ana bezi de var.
<laughs> Şuna bak bebek bezi de var. Arkadaşlar adını siz koyun bakalım Elif'in küçük kardeşinin adını.